Onu atlamıştım. Okunması, divanın teşekkürü, İL Parti'den gelen İl Başkanımız Sayın Baki Özmen'in konuşması, Akçakale Belediye Başkanımızın savaşla ilgili bir açıklaması olacak. Görüş ve öneriler, İl Başkanımız Sayın Yüksel Eğilmez Bey'in değerlendirme ve kapanış konuşması olacak. Şimdi tüm arkadaşlarımı saygı duruşu Toplantının başarılı geçmesi temennisiyle şahsınıza, bütün katılımcılara selam ve saygılarımı sunarım. Faruk Çelik, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. Program nedeniyle aranızda bulunamıyor. İl Danışma Meclisi toplantısının başarılı geçmesi temennisiyle katılımcılara selam ve saygılarımı sunarım. Nebati, Nurettin Nebati, İstanbul Milletvekili. Yine aynı dileklerde bulunan Doçent Doktor Zeynep Karahan Uslu. Yine aynı dileklerde bulunan Mehmet Kasım Gürpınar. Danışma Meclisi için yine aynı dileklerde bulunan Mehmet Akyürek, Şanlıurfa Milletvekili. Yine aynı dileklerde bulunan Milletvekilimiz Halil Özcan. Yine aynı dileklerde bulunan Milletvekilimiz Doktor Abdülkerim Gök. Faks gönderen bütün milletvekillerimize ve bakanımıza teşekkür ediyoruz.
Edeceğiz derken de bunu bir kampanya şeklinde yapmayacağız. Teşkilatlarımız birebir bu seçmenlere ulaşacaklar ve partimize üye yapacaklar. Çünkü bu kampanya şeklinde yapılan üyeliklerin de bir faydasının olmadığını biliyoruz. AK Parti Başkanımız, Merkez İlçe Başkanımız ve yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımız da bugün aramızda. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Ben inşallah bu değerlendirmelerden sonra yeniden bir söz alıp bazı konuları detaylı olarak konuşacağız.
Eski il başkanı olarak teşkilatında bulunan arkadaşlarımla beraber bu çatı altında memleketimiz insanına, partimize, bundan sonraki AK Parti teşkilatı içerisinde insanlarımıza ve memleketimize beraberce hizmet etmenin gururunu, onurunu taşıyarak karşınızda hazırlıkta bulunuyorum.
Umuyoruz ve inanıyoruz ki teşkilatlarda ne kadar bir araya gelinirse o kadar güçlü olunur. Ülkemizin birçok meselesi var. Örneğin işte yanı başımızda bir kardeş kanının aktığı bir Suriye var. Gerçekten ülkemizde, memleketimizde mağdur ve mazlum insanların inim inim zalimlerin elinde inlerken sizlerle beraber, hep beraber aynı ortak akılla, tek bir yürekle hep beraberce bu problemlere çözüm arayışı içerisinde olacağız.
Gerçekleştirmiş olduğumuz büyük kongremiz icra edildi. Dünya çapında liderlerin katılmış olduğu, yaklaşık birkaç hafta Türkiye'nin konuşmuş olduğu, dünyanın konuşmuş olduğu, dostları sevindiren, düşmanları hüzne boğan gerçekten dillere destan bir kongre icra ettik. Allah'a hamdolsun. Yüzümüzün akıyla bu kongreyi tamamlamamız demek, AK Parti olarak önümüzdeki 3 yıl içerisindeki beraber yürüyeceğimiz kadrolarımızı belirlemek anlamına geliyordu. Tabii geçtiğimiz 2012 senesinin başında 2011'de beldeler, ilçeler vesaireleri daha önce zaten yapmış idik. Yani bugün burada bulunan kardeşlerimiz hepsi seçilmiş ve 3 sene için Urfa'nın siyasetinde söz sahibi olacak olan kardeşlerimizdir. Bu anlamda hayırlı hizmetler temenni ediyorum. Gerek yeni seçilen Ankara'daki kadromuza, gerek Urfa'daki kadromuza başarılı çalışmalar temenni ediyorum. Bu kongremiz dediğim gibi gerek yerel, gerek ulusal, gerek dünya basınında uzun uzadıya yer aldı. Gerçekten bir Türkiye bütünleşmesi şeklinde cereyan etti. Yani AK Parti hareketi olarak yola çıktığımız günden bu yana özellikle oy oranlarına da bakıldığı zaman %34'lerden başlamış olduğumuz yolculuk bugün kamuoyu araştırmaları gösteriyor ki yaklaşık %55'ler seviyesine gelmiş. Yani Türkiye'nin yarısını aşmış. Buna mütenasip olarak da bizimle dünya görüşü olarak aynı paralelde olan ama değişik partilerde siyaset yapan, Türkiye'ye farklı bir açılım yapmak isteyen bir kısım partileri liderleriyle ve kadrolarıyla birlikte AK Parti'ye katma kongresi oldu aynı zamanda. Malumunuz Sayın Numan Kurtulmuş Has Parti ve kadrolarıyla beraber katıldı. Sayın Süleyman Soylu Demokrat Parti'de daha önce yıllarca siyaset yapmış olan, en son genel başkanlık yaptıktan sonra ayrılan bir kardeşimiz dahil oldu. Çok sayıda bu anlamda ismi fazla bilinmemekle beraber değişik yerlerde siyaset yapan veya hiç yapmamış olan yeni isimler partiye dahil oldu. Bugün baktığınız zaman Deve dişi gibi bir merkez yürütme kurulu oluştu Ankara'da. Gerçekten böyle hangisini alsan, hani genel başkan yapsan hiç kimsenin itiraz etmeyeceği şekilde bir kadro oluştu. AK Parti'nin Allah'a hamdolsun kurulduğu günden bu yana da zaten böyle bir zenginliği var. Bu daha da zenginleşmiş oldu. Bugün Urfa'da divan toplantımızda, İl Danışma Meclisi'nde rozetini takmış olduğumuz Baki Özmen Başkanımızla 12 sene önce de yolumuz kesişmişti, beraber olmuştuk. O zaman Fazilet Partisi İl Başkanı olarak kendisini alkışlamıştık, gene bir şekilde beraber olmuştuk. Ta parti kapanana kadar kendisi bizim il başkanımızdı o tarihte. Daha sonra bir es miktarı birbirimizden ayrıldıktan sonra bugün tekrar aynı saflarda onunla, diğer kardeşlerimizle buluşmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz. Değerli kardeşlerim, tabii bu 30 Eylül'den sonra bildiğiniz gibi 1 Ekim'de meclis açılmaya başlandı ve Türkiye birkaç tane gündem konusuna kilitlendi. Umuyoruz ve bekliyoruz. Ümidimizi de korumaya çalışıyoruz. Ama bu arada daha önceden ilan ettiğimiz üzere Urfa'mız içinde çok büyük bir önem arz eden büyük şehirlerle ilgili kanun tasarısı meclise sevk edildi. Hala İçişleri Komisyonu'nda bunun görüşmeleri bir taraftan devam ediyor. Ama aynı zamanda önümüzdeki yerel seçimlerin yaklaşık 4,5 ay civarında öne çekilmesi suretiyle Ekim sonu, Ekim 2013'te yapılmasına dair AK Parti olarak öncülüğünü yaptığımız bir anayasa değişikliği vardı. Bu demişlerdi. Ben de Anayasa Komisyonu üyesiyim. Bu konu da Anayasa Komisyonu'na geldi. Oradaki parti adına olan konuşmayı da ben yaptım. Yani parti sözcüsü olarak komisyonda. Hatta muhalefet parti sözcüleri konuşmuşlardı. Ben iktidar milletvekili olarak onlardan sonra söz aldım. Hakikaten söz aldığım zaman şunu fark ettim. MHP'li üyeler destek vereceklerini söylemişlerdi ama CHP'li üyelerin tamamı söz almış olduğu halde yani destekliyorlar mı, desteklemiyorlar mı anlayamadım onların ifadelerini ve bunu konuşmam sırasında söyledim. CHP milletvekili de bunu bir sataşma olarak kabul etti ve işte niye böyle söylüyorsun, biz destekliyoruz anlamında bir açıklamada bulundu benim konuşmamdan sonra. Ne yazık ki bütün Türkiye şahit oldu ki kendilerince genel kurulda yapılan oylama sırasında güya bir oyun oynamak suretiyle, yani maddelerdeki oylama 360'la çıkmasını sağladılar. Tabii bu arada AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi bu teklifi desteklediği halde bizim üyelerimizden de katılan arkadaşlarımızdan da yaklaşık 8 üyenin olduğu anlaşılmakla beraber CHP'li katılan üyelerin açık bir şekilde bu teklife red oyu verdiğine şahit olduk. Sonuna kadar götürmek ister. Şu an Türkiye geneline baktığınız zaman, bunu ben komisyonda da aynı şekilde bu konuşmayı yaptım. Türkiye'nin çok önemli bir kısmında AK Partili belediyeler var ve il genel meclisleri var.
Eğer muhalefet bu iktidardan kurtulmak istiyorsa bunun 4,5-5 ay önce öne alınması demek, onların ifadesiyle bir an önce AK Partili belediyelerden kurtulmaları anlamına geliyor. Nasıl buna hayır derler? Bunun mantığı var mı? Bu Türkiye'de ilk defa cereyan etmiş olan bir hadise. Yani iktidarın seçimi erken almasını isteyip de muhalefetin buna hayır dediği örnek öyle zannediyoruz. Belediyelerin, il genel meclislerin icraatlarını gösterebildiği mevsimler değil. Mart sonunda yapmış olduğumuz zaman seçimin en hararetli dönemi Şubat ayına rastlamış oluyor. Ocak ayı sonu Şubat ayına rastlamış oluyor. Ve o tarihlerde yağmur, kar ve değişik kış şartları gerçekten zorlaştırıyor. Seçim kampanyalarını zorlaştırıyor. Belediyeler üst yapıyla ilgili yapmak istedikleri bütün icraatları yaptıkları halde bakıyorsun bugün yapıyor, ertesi gün yağan bir yağmur, bir kar, başka bir şey onu farklı bir boyuta çekiyor. Yeni çiçeklerin ekilmesini vesairesini göz önünde düşündüğümüz zaman parkların yapılışını vesaire hiçbir anlamı kalmıyor neredeyse yapmış olduğumuz icraatın. Bu anlamda eğer seçimin baş tarafı yaza gelip de sonu sonbahara gelirse belediyelerin de istediği bir tercih bu tarih. Yani demokrasilerde seçmenden kaçılmaz, vatandaştan kaçılmaz. Her halükarda er geç o sandık vatandaşın önüne gelecek ve vatandaş oyunu kullanacak ve Allah'ın izniyle AK Parti lehine kullanacak. Biz bunu biliyoruz, açık bir şekilde de bekliyoruz Allah'ın izniyle. Dediğim gibi Cumhurbaşkanlığı seçimi arkasından gelecek, arkasından genel seçimler gelecek. Bütün biz bu seçimleri bugün burada oturan kardeşlerimizle, bu kadrolarımızla inşallah yürüteceğiz ve inşallah meclisteki bu yasa tasarısı geçtiği zaman Urfa bu mahalli seçimleri çok farklı bir havada yaşamaya başlayacak. Bazen arkadaşlarımız bu konularla ilgili sorular soruyorlar. Meclisteki tasarının şu anki son şekliyle ilgili tekrar böyle bilgi vermek gerekirse, bugün Köydes projesi çerçevesinde kaymakam, il genel meclis üyeleri, muhtarlar oturuyorlar. O ilçedeki bütün yapılacak olan yollarla, sularla ilgili kararlarını veriyorlar ve aynı ay içerisinde bu hayata geçiyor hemen. Yine İl Genel Meclisi'ne tamamen bu anlamda yetkiler var. İl genelinde yapabildikleri faaliyetler var. Biz şimdi bunu dediğim gibi bir büyükşehir meclisine tanımak suretiyle aynı zamanda bir bütünlük meydana getirmek istiyoruz. Yani diyelim büyükşehir oturacak o meclis diyecek ki arkadaş, misal söylüyorum, Halfeti ilçemiz turizm için çok güzel bir ilçe. Biz buraya yapılacak yatırımları daha çok turizm eksenli olarak misal yapalım. İşte Harran tarafına yapacağımız tarım orada çok daha gelişkin, tarımla ilgili bir takım şeyler orada geliştirmemiz lazım tarzında ilçesine göre, yöresine göre, efendime söyleyeyim mahallesine göre bir programlama yapma imkanına sahip. Şu an böyle olmadığı için her ilçe kendi açısından her konuya talip olmaya başlıyor.
O da dağınıklık meydana getiriyor. Yani diyelim ki turizmde bir paylaşım yaptığımız zaman işte bana da turizmde şu konuda veriyor. Bakıyorsun orada turizmin çok fazla gelişme imkanı yok. Başka türlü konuların orada gelişmesi lazım. Sanayinin gelişmesi lazım. Diğer şeylerin gelişmesi lazım. Bunu bütün ili görecek olan bir heyetin görmesi çok büyük bir önem arz ediyor. Aynı zamanda kaynak israfını da önlemiş oluyor. Nedir bu kaynak israfı? Biz Köydes'te ve diğer özel idarenin oradaki birimleriyle bunu belli ölçüde gerçekleştirdik ama mesela bir belde belediyelerimizi düşünelim. Belde belediye başkanlarımız da var aramızda. Şu an için bu belde belediyelerimizde bir bakıyorsunuz ki 2000-3000 nüfuslu bir beldemiz bütün araçların belediyesinde olmasını istiyor. Halbuki bu araçlar, graderler, diğer iş makineleri senenin bir haftasında kullanılıyor en fazla. Diğer bütün zamanlarda bunlar atıl bekliyor orada. Var ama ben kısaca böyle bir özetlemiş olayım bunu. Daha sonra arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin soruları olursa ve buna benzer konularla ilgili cevaplandırmaya çalışırız. Ben tekrar İl Danışma Meclisimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.